Yeni kanalın yeni bir videosundan daha herkese selamlar arkadaşlar. Bugün İnternet Cafe Simulator iki oyunu oynuyorum. Bu oyunu ben eskiden de oynuyordum. O yüzden yani sıfırdan başlama gereği duymadım arkadaşlar. Hep beraber buradan devam ederiz. Şöyle de göstereyim ben size. Şurada da şey, yirmi bir bin dolarımız var arkadaşlar. Bununla çok güzel şeyler yapabileceğiz. Şu aşağıdaki internet kafeyi geçmeye çalışıyoruz normalde ama ben onu geçeli çok oldu arkadaşlar. Yani bayağı oldu ben onu geçeli. Şöyle hemen birinci katımıza inelim. Çalıştıralım asansörü. Gidiyoruz. Hayır hayır, hemen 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 hareket çekiyor. Hemen hareket çekiyor. Hareket çekmek olmaz arkadaşlar. Yok. Ee, bu küfürsüz bir kanal. Her zaman söylüyorum, bu küfürsüz bir kanal. Kesinlikle küfür falan yok. Merhaba güzel bayan. Seni ne zaman görse. Neyse. Bir şey yapmamıştı ama sıkıntı yok. Yapabilirdi. Hmm, yok yok bak bak bak. Boşver. Biz e, kendi halimizi düzgün bir e, ticaret çevireceğiz. Şunu ne diyor? Merhaba arkadaşım. Yürü git. Ben sana vereyim de sen git ya. İşçi gibi kullanmaya çalışıyor. Çok şükür durumumuz yerinde. Neyse neyse neyse, vurmak, vurmak yok, vurmak yok. Devam. Devam. Hadi. Dükkanın yolunu karıştırdık arkadaşlar. Dükkanı bulamıyoruz. Ee, şöyle bir bakalım. Şöyle bir bakalım. Tamam tamam, sakin sakin. Dükkanı bulduk. Dükkanı bulduk. Sola dönmüşüz arkadaşlar. Biz sağa dönecekmişiz. Bak. Şu benim korumam. Şu da işte silahlı güvenlik korumam. Tamam mı? Bunlar e, şurada duruyor. Benim dükkanı koruyor. Tezgahı koruyor. Bu benim tabii ki güzeller güzeli e, hizmetçim. Şu da benim e, aşçım. Elektrikler kesilmiş diyor. Önce bir şartelimizi kaldıralım arkadaşlar. Hop, kaldırdık. Bu arada dükkan bundan ibaret değil. Göstereceğim. Üst tarafı da göstereceğim. Efsane şeyler var. Şuradan yiyecek bir şey alalım önce. Kendimiz, kendi dükkanımızdan yiyecek bir şeyler alıyoruz arkadaşlar ya. Şöyle onay diyelim. Lan yüz yirmi dokuz değil. Neyse tamam tamam. Şimdi halledeceğiz. on iki. Tamam. Onayla dedik. Geldi mi? Geldi. Şöyle, şöyle önce bir atalım yere. Yerde F'ye basalım. Tamam. Şimdilik şimdilik iyi, iyi. İyi durumdayız. İyi durumdayız. Şöyle bilgisayarı açalım önce. Bilgisayar açana kadar bu arada post cihazımız falan da var arkadaşlar. Bilgisayarda. Yani sormadı. Alttakiler şöyle söyleyeyim. Eh, burası köy ise üst taraf şehir yani. Öyle bir şey. Yani bunlar hep eski cihazlar. Bunu ilk al ilk açtığım zaman tabii şurada da bir nevalemiz falan var. Onlar sonra hallederiz ya. Onlar sıkıntı yok. Yani şöyle göstereyim arkadaşlar. Son model, son teknoloji. Gördüğünüz gibi. Evet, evet, evet. Evet. Şimdi aşağı inelim. Ee, gelen müşteri var mı yok mu? Müşteriler, hadi kafeyi açmadık ki arkadaşlar. Şöyle hemen kafemizi tertemiz bir açalım önce. Kafemiz bir işlesin. Şunlar da otomatik olsaydı çok efsane şeyler olabilirdi. Şu kafe Lost'taki buradan hani istekleri kendin onaylaman gerekiyor. Şu bari fiyatları bari uçuralım arkadaşlar. Yani e, karşılamıyor arkadaşlar. Karşılamıyor yani. Karşılamıyor. Kendi parasını karşılamıyor. Kafe şöyle pahalı yapalım. Çok pahalı yapalım. E, gelen gelir, gelmeyen gelmez arkadaşlar. Yapacak bir şey yok yani buna. E, şuradan Amazon'dan alabileceğim. Aa, kripto.
Şuradan ne yapılıyor? Yani gerek yok. Gerek yok. Gerek yok. Biz e, kazanıyoruz. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Şöyle şuraya gelelim tekrardan. Şunu büyütelim. Şuradan bir geri diyelim. Zaman zorumuz vardı. Evet. Burada. Ee, hey, selam dostum. Evet evet bak müşteriler bayağı akmaya başladı. Bildiğin akıyor şu an. E şunlardan da birkaç tane getirsem mi? Pek ne olduğunu çözemesem de arkadaşlar yani getirtiyorum. Şunlardan da bir, şunlar gelsin bir bakalım, bir kuralım. Yani beraber öğreniriz arkadaşlar artık şunları. İstekler diyor. Onayla, otuz dakika onayla, bir saat onayla. Bir daha mı istek geldi yoksa sipariş isteği mi? Sipariş isteği geldiyse şey bakıyor. Bizim çalışan bakıyor. Evet, sipariş isteklerini onlar o bakıyor. Bir tek ben şurada oturup arkadaşlar şöyle arkamı yaslanıyorum. Şöyle oh mis. Bak gördün mü? Benim güvenlik korumam deve de geldi bu arada. Bizim malzeme geldi bak. Bizim silahlı koruma vurdu onu. Helal lan sana Yusufi. Uyuf, bizim dün aldığımız siparişler de buradaymış. Şu lambalarımız, lamba falan söylemiştim arkadaşlar bu arada ben dün. Üst tarafa lamba koymamız gerekiyor. Ya şimdi ben patronum, buranın patronuyum önce. Ben geçmem lazım. Bak ya, hiç kimseye saygı kalmamış arkadaşlar. Saygı sıfır. Bunu yukarıya asamıyoruz değil mi? Asabiliyoruz bunu. Güzel, güzel, bayağı güzel oldu. O güzel durdu. Efsane durdu hatta. Buranın patronu benim. Önce benim çıkmam lazım. Ama bu neydi? Ha, V R. Yeni söylediğimiz V R. V R'ı şuraya koyabilme ihtimalimiz var mı bizim? Yoksa ha, şu onlara bakacağız biz. Onlara daha sonra bakarız. Şimdilik dursun. En azından köşede dursun bir. Şu ne? Üf. Makina. Tamam, makineyi de aynı şekilde yola kuracağız arkadaşlar. Bu bizim daha dışarıdaki şeyimiz. Tamam, bu bizim dışarıda dışarıya kurduğumuz ee, bir bakkal gibi bir şey arkadaşlar. Böyle büfe gibi bir şey. Şöyle çekilsek patron olduğum halde geçemiyorum yani. Şöyle söyleyeyim. Şunu şöyle çevirelim hemen yanına diye dikelim arkadaşlar. Bu da hemen çalışmaya başlasın. Güzel güzel paralar kazansın. Makinede. Şu şekilde olmadı. Çekilir misiniz hanımefendi? Bir iş yapmaya çalışıyorum burada. Güzel. Şimdi tekrardan gelelim bilgisayara. İstek var mı? Sınırsız. Oo, sınırsız severim. Tekrardan gel bir at yarışı oynasak mı arkadaşlar? Bir V R daha var burada bu arada. Çekil dostum, çekil dostum. Şu da şuraya gelmiyor. Bunlara bakacağız arkadaşlar. Bunlar şimdilik şöyle dursun. Yani köşede beklesin bunlar. otuz dakika. Abi otuz dakika ne ya? Yani bir sınırsız aç da kafan rahat olsun en azından. Yazar kasa onu bir bakacağım ben ya. He, toplanan parayı da şuradan alıyoruz. Yani orada gelen şeyi toplayıp tek bir seferde alıyorum. Aslında şeyde de var. Bizim bağış kutumuz bomboş. Hiçbiriniz bahşiş atmıyorsunuz mu ya? O kadar cimri olmayın siz. Benim geçmem lazım. Benim benim geçmem lazım.
E C'ye mi basacağız? Yok. Bizim bunu yerleştirebiliyor olmamız lazım. Ha, tersten. Tamam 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 tamam, tamam. Şimdi çözdüm ama şöyle bir yaklaşacak mıyız? Evet. Şuraya yapıştıralım ya onu. Geçebilir miyim? Geçebilirim. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Şöyle hemen gelip bakalım. Of, üç tane isteğimiz var. Onayla, onayla, onayla. Bak bizim dışarıdaki adam çalışıyor. Bu arada onların maaşı ödendi mi? Öde, ödedim. Evet, ben onları ödemiştim. Şöyle zaman zoru geçelim. Şuradan şuraya gelelim.
Uh.
Uzatırız. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Uzatırız.
Whoa!
Oho, oh, oh, oh. Bayağı kibar. Bu neymiş? Bu da aynı şekilde. Bunu da yine köşeye bırakacağız arkadaşlar. Bunu daha sonra kurcalarız ya bunları. Yani zaten görmüşsünüzdür. Diğer tarafı geçelim. Misli misli oldu. Şu dükkana bak. Şu dükkanın büyüklüğüne bak. Şuradan efendime söyleyeyim merdivene bak. Şuradan geçen e, mavi şeritlere bak. Ya çekilir misin? Patronum. Dostum patronum. Çekil. Ben bu oyuncakları getirmezsem oynayamazsınız ona göre. Şimdi hemen şuraya dikelim. Lan çarpma bana. Lan. Ya arkadaşım yol versene bana ya. Yol ver, yol ver, yol ver.
Hello!
Sen neymişsin? Pervane güzel. Soğuk havalarda nereye yapıştırabiliriz arkadaşlar? Bir tanesini şöyle bir köşeye koyabilmemiz lazımdır bizim ama. Heh, tamam. E, havanın soğukluğuna bakalım. Hava soğuksa direkt, hava sıcaksa çalıştıralım. Nerede bizim termometremiz? on dereceymiş. Yani hava oldukça soğuk. Çalıştırmamıza gerek yok onu şimdilik o zaman. Bu arada parayı vermeden kaçmaya çalışanlar olduğu zaman da bizim tabii bodyguard beyimiz, bodyguardçığımız hemen direkt e, ensesine yapışıyor arkadaşlar. Şunu nereye koyalım? Adam şu köşede dursun şimdilik ya. Yerleştirmeye çalışıyorum. Arkadaşım bir şey yerleştirmeye çalışıyorum. Bir teklemesene arkadan. Dur şöyle sen. Saygı kalmamış ya. Patrona saygı hiç kalmamış. Bu da bir lambamız daha. Bunu da şöyle bir yere hemen direkt yapıştıralım gitsin. Aa, uyumayı unuttuk. Uyumayı unuttuk. Uyumayı unuttuk. Neyse. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Oyunumuz kaydedildi zaten. Olduğumuz yerden başladı. Dükkanımız açık bu arada hala. Ee, yemek de yememiz lazım. Uyumayı unuttuk. Uyumayı nasıl unuturum ben? Sorun değil. Sorun değil. Sorun değil arkadaşlar. Sorun değil. Hemen direkt e, asansörümüz gelsin. Burada ne kadarımız olmuş? yirmi iki bin. Tamam, alışverişlerimiz oldu. Birkaç ufak tefek bir şeyler aldık. V R'dır, şudur budur. Tabii V R'ları şey yapamadık hala. V R'ları nasıl çalıştığını bakacağız. Bakacağız arkadaşlar. Bakacağız. Bu video bu videoda olmaz büyük, büyük ihtimalle ama diğer videoda bizim bu arada e, güvenlikler çalışıyor. Sesini duydunuz az önce.
İkinci kattaki internet kafeyi geçmemiz lazımmış. Ben geçeli yıl oldu onu. Bu ara, bu arada elimizdeki lamba, lamba ne demeli? Lamba hala elimizde. Bu arada çalışıyor durumda sanırım lamba. <laughs> Lamba var, lamba var, lamba var. on lira, on lira, on lira, on lira. Ne on lirası? Bayağı pahalıya aldık lambayı. Bak. Koruma kaçanını direkt indiriyor. La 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 la. Abi çok komik ya. Konuşmaları falan. Sen ne arıyorsun lan burada? Onayla, onayla, onayla. Hemen onaylayalım onları da. <laughs> Tamam dostum al. Oo, sınırsız severiz. Sınırsız olur abi. Sınırsız güzel olur. Arkadaşlar sınırsız istek atın. Böyle sürekli yormayın. iki saattir, bir saattir, üç saattir, dört saattir. Hmm, şimdi bunu aldık. V R kolunu aldık. Acaba V R konsolu mu var? Yani V R konsolu olabilir. Şuna bakalım. Bu ne? Ha, resimler. Ha, tablo. Tamam, güzel. Tablolardan şöyle güzel bir şeyler seçelim. Bir şundan alalım.
Huh?
Bir şundan alalım. O, şundan da alalım. Şundan da alalım. Şundan da şundan da gelsin. Boynuz falan. Full boynuz aldık ama boynuz harici şöyle ne yapalım? Kedi şundan alalım. Şundan alalım. Şundan da alalım. Abi, tamam. Ee, şimdilik bu yeter. Şimdi mouse diyor. Monitör diyor. Monitör hangi monitör? Acaba şimdi ha, konsol. Konsol mu acaba? Hayır, konsol olmaz. Dostum para şey, şurada tost cihazı var. Tost cihazına bak. Post cihazıyla kartlarını desen olmaz mı ya nakit vermeye çalışan?
Oh.
Bereket versin. Bu neymiş? Klimaymış arkadaşlar.
Ah, well.
Tamam. Klima aslında şöyle klima daha güzel olur. Klima şöylesi. Dostum yani şuraya post cihazını boşuna mı koyduk ya? Şuradan okutsanız arkadaşım ya. iki yüz kırk beş dolar bereket versin. Tamam tamam, sıkıntı yok, bereket versin. Computer kasa diyor. Şunlardan aldık. Bunlardan aldık. Bunun ayrıyeten bir tane şey var herhalde. Ne derler? Şuradan deskten masası var sanırım. Basit diyor. Basit diyor. Bu ne diyor? Bir şundan getirelim arkadaşlar. Söyleyelim. Sıkıntı yok. Söyleyelim. Hepsinden gelsin. Şunlar değil. Şu neymiş? Gamer tabi. Oyuncu şeyi falan. Tamam. Şimdi şunu söyleyeceğiz. Önce şurada siparişlere bakalım. İsteklere bakalım. İstekleri onayladık. Çalışanların şeyi yok. Güzel. Şimdi söylediklerimizi hemen bir tık getirtelim. Gelsin bunlar bakalım önce.
Ya şu sistemi bir otomatik yapamadık ya. O kadar çalışıyoruz, kazanıyoruz ediyoruz falan ama bir otomatik yapamadık şunu. Hayır tamam, istek yok.
Ah.
E şurada bak arkadaşım, dostum benim bak. Bak dostum. Şurada post cihazı var. Tık bak kaçıyor. Bodyguard bey, bodyguard bey, beyefendi onu bir vurur musunuz? Heh. Ağzına tükürdüğümün seni. Ödemezsen helal lan. Yusufi. Olur olur. Ya şu ortalığın hali ne ya? Şu çöpleri kim temizliyor? Nerede bizim robotumuz? Şurada bir gezen robotumuz vardı bizim ya. Oda sıcaklığımız yirmi üç. Tamam, güzel güzel. Bizim klimamız gelsin. Önce bir klimayı koyalım. Güzel. D'miz geldi. Bu neymiş? Tablomuz. Bir tabloyu şuraya asalım. Yani rastgele asacağım. Elektrikler mi kesildi? Şu elektriklerin kesilmesi. Yani koskoca sistem ufak bir elektrik kesintisine gidiyor. Yol versene. Patronum ben. Patron. Patrona saygınız yok. Şu sanırım arkadaşlar. Şu konsol mu? Ha, küvete benziyor bu ama. He. Ha, iki tane kol lazım diyor. Şunu çözemedim. Soldaki kasa sanırım bir tane şey istiyor. Tamam, şunu alalım. Şimdilik şöyle dursun bakalım. Lan niye tekliyorsun masayı? Bir tanesini şöyle koyalım. Oldu mu? Evet. Bir tane daha lazım ondan. Koltuk tamam. Bir ekran lazım bize. Ekran vardı sanırım. Ekran söyledik biz sanırım. Bir gelelim. Neymiş bu? Tablo tamam. Tabloyu asalım hemen. Şöyle üst tarafa bir yere tekrardan tabloyu şöyle bir güzelce oturtalım. Ha, şimdi şeye bakamayacağım. Üf, güzel kız resmi. Bunu en köşeye asalım da. Müşteri çeksin arkadaşlar. Hop. Güzel. Nasıl durdu? on numara. Şöyle hemen biri otuz dakika demiş. Biri bir saat demiş. Biri sınırsız sınırsız. Helal olsun. Sınırsız açın ya. İki, sürekli ikide bir gelip öyle ikide bir oyalanmaya gerek yok arkadaşlar. Bu da tablo, bu da tablo. Bu tabloyu da şöyle üst taraflara bir yere asıp asmayacağım. Üst taraflara gitmeyeceğim şimdi. Üst taraflara gidersek izdiham yaşanır. Bayağı kalabalık. Yani bayağı kalabalık. Yok, işlek bir yer olduğu için arkadaşlar. Şu neymiş? Şöyle bir itekleme lan. E itekleme. He. O zaman şöyle yapacağız onu. Şu şekil. İteklemeyin dostum. İteklemeyin arkadaşım. İteklemeyin. Yok bir, bir diğer şekilde yapacağım ama bırakır lazım. Burada spor yapmanın yeri mi ya? Dostum spor burada. Yürü git lan. Yürü. Sporunu başka yerde yap. Lan patron dövüyorlar. Patron dövüyorlar. Sen kim köpek lan? Sen kim köpek? Bodyguard bey. Ananı satayım yok. Kaç kaç kaç. Bodyguard bey.
Bodyguard Bey. Patron dövüyorlar. Kaç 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 abi, kaç kaç kaç. Uyumaya uyumaya uyumaya. Gel lan buraya. Üf. O son tekmeyi yemeyecek. Bak çok temiz döverdim ama acıdım. Ya ne gerek var şimdi? Burada kavga çıkartmaya arkadaşlar yani. Şöyle on iki diyelim. Şöyle onayla diyelim. Geldi mi? Geldi. Şöyle F'ye basalım. Şurayı temizleyin lan. Birinizi kovarım ha. Şimdi hangi ne lazımmış buraya? Ne diyor şimdi? İki tane kol. Aynı şekilde. Aynı şekilde lazımmış. Şimdi hemen tekrardan buraya geliyoruz arkadaşlar. Hala tablo. Bayağı bir tablo söyledik sanırım. Yani bir şeyini çıkarttık artık tabloları. Şu neymiş? Üf. Boynuz isteyen var mı? Üf. Güzel durdu ama. Çok iyi durdu, iyi durdu. Şöyle hemen gelelim. Neymiş bu? Yere at. Bakacağım tekrardan. Ha, klimamız tamam. Bunu nereye takalım? Şöyle ortalı bir yerde dursun arkadaşlar. Yani klimayı ayarlamak için F'ye bas diyor. Normal orta derecede şöyle yirmi beş derecede olsun ya. Yani standart yok, yirmi üç derece iyidir. Yani o, o, otomatik olsun ya. Hava sıcaklığı otomatik olarak algılıyor. Güzel. altı yüz elli dolar çok iyi. Kaçmaya çalıştı bu arada. Bizim bodyguardımız sağlam bir tane yapıştırdı. Hala tablolar. Tabi biraz bayanı kapattı. Olmaz buraya. Şöyle. Güzel güzel güzel. Oldu oldu oldu. Oldu, çok iyi çok iyi. Şimdi fazla bir şey kalmadı. Bu da aynı şekilde bir boynuz daha. Ya bu boynuz değil, bu başka bir şey. Bu level altmış hali boynuz. Üf. <laughs> Aslında üst tarafı süslemiyoruz. Şöyle bir ön tarafı güzelce bir şey yapalım. Arka taraflara döneceğiz arkadaşlar. Arka taraf, üst taraf, üst katları dükkanın kapalı olduğu bir zaman yapalım. Çünkü e, bayağı yoruyor. Gelip gidenler oluyor çünkü. Bu, bu arada güzel olmadı mı? Bayağı iyi durdu bence. Şimdi e, biz ikinci elciye gitmeyelim. İkinci elciye gitmeyelim arkadaşlar. Şöyle hemen bilgisayarı açalım. İkinci elciye gidecek Mazda. Şöyle onayla, onayla, onayla. Bunu da onayla. E, bize bir ekran lazım. Şimdi şunu kapatalım önce. Monitör. E, pahalı monitörlerden alalım. İki tane monitör eksiğimiz var şu an. Tamam, monitörümüz geliyor. Hala hala bu arada malzeme söylediğimiz hale hala iyiyiz, iyiyiz. Bayağı iyiyiz. Bayağı iyiyiz, bayağı iyiyiz. Şimdi yorumlara bakalım. Daha önce bu kadar kaliteli bilgisayar görmemiş. Yani göremezsin. Bilgisayar virüs, yani ne virüs? Büyük ihtimalle arkadaşlar alt, alt kattakilere söylüyor. Alt kattakilere söylüyordur yani. Yoksa görmüş olduğunuz gibi yani bizim bilgisayarlarımızda herhangi bir sıkıntı yok. Hep son model, son teknoloji arkadaşlar. Yani görmüş olduğunuz gibi şöyle sıkıntımız yok. Ee, bu arada bir istek daha geldi. İsteği onayladık. Biz ne yapacaktık? Bizim ekranlarımız gelecek. Saat kaç bu arada? Şöyle uyuma saati geldi mi gelmedi mi ona bir bakalım. Yok, daha var. Saat bir de bu arada kapanıyor. Ya oraya ben post cihazı koydum. Post cihazından ödesenize arkadaşlar.
otuz dakika, otuz dakika ne sınırsızlaşsana. Hey, hey, hoş, hoş geldin, hoş geldin dostum. Hoş geldin, hoş geldin, hoş geldin. Hoş geldin, hoş geldiniz. Buyurun efendim, buyurun, buyurun, buyurun. Devemiz gelsin. Ekranları takalım arkadaşlar. Sonraki artık üst tarafta diğer videonun konusu olsun. Bunun da birinci bölümünü atalım en azından. Üü, devemiz de gelmiş bu arada. Şöyle hemen ekranın son model ekranları böyle alalım arkadaşlar. Bu arada konsol falan da söyleyecektik. Konsolu unuttuk. Konsol olmadan olmaz zaten biliyorsunuz. Şöyle şuraya mı taksak bunu? Hayır, bu, bu, bu değil, bu değil, bu değil, bu değil. Bu değil. Bu duvara e, yapıştırmalı L C D ekranlar lazım. O zaman şöyle yapalım. Şu şurada dursun. Şu eski ekranı alıp şuraya atalım arkadaşlar. Şunu şuraya koyalım. En azından ekranı son model olsun. Bunun kasa eksiği var zaten. Şu ekranı da alıp atalım arkadaşlar. Eski ekranlar. Ona ikinci elciye satarız biz. Şöyle hemen şuradan alalım. Bu arada bir şeyler yememiz lazım bizim. Şöyle koyalım. Şimdi şöyle dursun hemen. Ben şöyle bir on iki yapayım tekrardan. Gelsin bakalım. Tamam. En azından bir tık karnımızı doyurmuş olduk şu an. Şöyle gelelim. Şimdi bize ne lazım? Ee, L C D ekran lazımdı. Şuraya gelelim. Zamazor'a girelim. Monitörün L C D'si şöyle duvara yapıştıranlar var ya, şöyle duvar duvara aslan cinsten. Yani hepsi masaüstü. Bunların farklı herhalde arkadaşlar. Bunu ikinci videoda çözerim ben. Sıkıntı yok. Yani e, zaten bayağı oldu. Şimdi dükkanı kapatalım. Yavaştan. E, yirmi dakikadır e, video çekiyoruz arkadaşlar. Uzun olduğu zaman da izlemiyorsunuz arkadaşlar. Zaten belli bir yerden sonra sıkılıyorsunuz. E, o yüzden ikinci videonun konusu olsun arkadaşlar. Şöyle hemen internet kafemizi de e, kapatalım. Zaten e, saat bir, birden sonra müşteri gelmiyor arkadaşlar. Uyumaya gidelim. Uyumaya gidelim. Ondan sonra videoyu kapatalım. Evet, evet dışarı post cihazı var. Orada post cihazı post cihazı olmuş mu ya? yedi yüz yirmi bir dolar. Sen ne kadar oturdun öyle ya? Bu arada tablo nasıl duruyor arkadaşlar? Üf. Güzel. Hemen gidelim arkadaşlar. Zaten biraz daha bu şekilde devam edersek karakter baygınlık geçirecek. Hayır hayır. Hayır, yok öyle bir şey, yok öyle bir şey arkadaşlar. Biz e, işimizde gücümüzdeyiz. Ekmeğimizdeyiz. Şöyle hemen üç diyelim. Çalışsana be. İkinci kattakini geçtik. Kesinlikle geçtik yani. Bizim dizdiğimiz böyle son model bilgisayarlar arkadaşlar. Yani gördünüz siz orada kendi gözlerinizle. Üst kat efsane. Bu arada hala bizim bodyguard çalışıyor. Dükkanı kapatmaya gerek yok. Şeyler var çünkü. Eh, uyuyalım ya. Biraz patronluk yapalım. O kadar çalıştık, yorulduk. Ee, arkadaşlar, e, internet kafe simülatörün yani bu oyunu sevdiyseniz e, beğenin, like atın, abone olun, bildirimleri açın. Ben de bileyim ki yani bunun ikinci bölümünü, devamını çekeyim arkadaşlar. İkinci bölümünde şöyle V R gözlükleri getirelim. Diğer e, denemediğimiz şeyleri deneyelim. Şu B T C Miner mı? Onları da bir çözelim arkadaşlar. İkinci bölümde de öyle bir şey çekeriz arkadaşlar. Yani buraya kadar izle, e, buraya kadar izleyenlere harbi helal olsun yani. yirmi iki yirmi üç dakika oldu. Ee, bir dahaki e, bölümde arkadaşlar görüşmek üzere. Hoşça kalın.